Sectech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le Ratel Medya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yılın çıkış yapan dermokozmetik ürünleri markası My Best Özlem Sultan, firma kurucusu Özlem Atay Çağlar'ı alkışlarınızla buraya davet ediyoruz. Özlem Hanım burada mı? Galiba yok.
Burada mı acaba? Geliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
O zaman Bülent Ersoy kızdı mı Özlem Hanım'a gelmediği için şu an?
Efendim, e, takip edelim akışı. Çok rica edeceğim. Dakikalar çok önemli Buketçim, değil mi?
Doğru. Kusura bakmayın.
Aa, evet geliyor zannediyorum. Harikuladenin harkında, fevkaladenin fevkinde. Buyurun efendim.
Alkışlarla alalım. Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldin. Ee, şöyle vereyim, duygularınızı alalım.
Çok özür diliyorum. Ee, dünyaya sağlıklı bir şekilde kilo verdirtmeye devam ediyoruz. Ee, yeni kozmetik gruplarımız da çıkıyor. Ee, arkamda koskocaman bir ekibim var. Onlara alacağız bu ödülü. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Herkese teşekkür ediyorum emeği geçen. Oğlum da birkaç kelime bir şey yap.
Oğlunuz değil mi? Evet. Neler söyleyecek bakalım.
Rüzgar'cığım.
Öncelikle merhabalar. dört yıldan beri şirketimiz aktif olarak devam etmektedir. Ve dört yıldır, dört yıldan bu yana başarılar peşinde koşuyoruz. Bugün de yeni bir ödül aldık. Anneme çok teşekkür etmek istiyorum. Bu arada haftaya Anneler Günü. Başta annem olmak üzere bütün annelerin ellerinden öpüyorum. İyi akşamlar.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Ne kadar güzel bir konuya değindi.
O zaman böyle size veriyorum beraber.
Evet.
Anne, oğul, biz de girelim araya. <laughs> Şöyle yan tarafa.
Girelim.
Evet.
Tebrik ediyoruz.